Önümüzdeki günler e, daha e, maddi bakımdan e, böyle toplumsal mutluluk, huzur, saadet, selamet bakımından ne değil? E, iç açıcı değil. Bunu senelerdir size söylüyoruz. Çünkü hadis-i şerif Buhari'de la yeti zamanun illa vellezi ba'dehu şerrun minhu hatta telkav rabbekum. Siz Rabbinize kavuşuncaya kadar her gelen zaman geçeni arattıracak. Yani ondan sonrası ondan şerli olacak. Yarın bundan şerli olacak, öbür gün ondan şerli olacak. Mart Şubat'tan şerli olacak, Nisan Mart'tan şerli olacak. Bu Buhari hadis-i şerifi. Ben sana neye dayanarak, ha senin kendi özelinde, zikrine göre, ibadetine göre, Allah'ın kaza kaderine, rızana göre, kendi özelinde eşinle, çoluğuna, çocuğuna veya takva bir hayat yaşayıp o dairede mutluluğun artabilir, huzurun, feyzin, bereketin ayrı bir şey ben. Onu konuşmuyorum ama ümmetin geneli hakkında, ümmetin geneli hakkında e, bu durum budur. Onun için iman selametiyle, bak adam onu söylüyor. Ya ölüm zaten öleceğiz diyor. Ölümden daha zoru var diyor. Bak diyor, geldiler diyor melekler Rabbimi sordular, dinimi sordular. Ne kadar korktum diyor ya. Ben diyor beş vakit namaz kılacağım diyor. Bak ne kadar korktum diyor. Yani ölümü düşünmek lazım. Bir de bunlar diyor zaten gelip geçecek veya diyelim ki e, göçük altında, selde, yelde, yangında ölmedin. Yatağında, ipek atlas, divanda öldün ya. Altından e, efendim sana e, yatak yapmışlar. Altın, som altın. E, altın suyuna değil, som altından yapsalar ne olur? Öleceksin ya. Ölümün acılığı var. Ölüm mutlaka gelecek sen. Neyi konuşuyorsun? Ölümün acısını biliyor musun ne çekildiğini? Ölürken ne, neler çekildiğini biliyor musun? Yani bütün hücrelerine kadar ne azaplar, ne ateşler, ne semumlar, efendim kabir azabını biliyor musun? Bunlar hepimizin önümüzde, bunlar bizi bekliyor. Bundan kurtulma çaresi iman ve amel-i salih. Başka bir çare yok bunda. Ama öbür sebepler alemindeki tedbirler ayrı dava. O zaten Allah'ın emri. Onu da terk edersen azap var. Niye alırken evi incelemedin? Çoluk çocuğunu da tehlikeye soktun. E, betonu bilmem nesini. E bir heyet kurmaları lazım. Şimdi yakın zamana kadar müteahhitler kendilerini denetleyen şirketi kendileri seçiyormuşlar. Olaya bak ya. Kendini denetleyen şirketi kendi seçebiliyormuş. Yakın zamana kadar. Dün Fatih Altaylı dedi ki, yani öbür profesörler dedi, e, Fatih Altaylı dedi ki değişti o kanun dedi. Elhamdülillah değişmiş. Ama yakın yakın zamana kadar böyleymiş. Yakında değişmiş o kanun. Adam zaten kendisini teftiş edeni kendi seçiyorsa.
E ya sen nereye müracaat edeceksin de bu yapı sağlam mı değil mi diye rapor isteyeceksin. E, rapor da sağlam çıkacak işte. Nereye müracaat edeceksin? Bağımsız, adaletli, insaflı bir kuruluş olacak ki e, vatandaş e, alacağı yerin sağlamını, sağlıklılığını, işte zemin etüdü ayrı bir şey tabii. Bir de zemin meselesi var. İstersen dokuz şiddetine, on şiddetine dayanacak demir koy, beton koy. Ama şimdi tam şeyin üstüne gelirse, fay hattının üstüne gelirse, trenin rayını böyle yapmış. Yolu böyle yapmış. Yolun bir tarafı burada, bir tarafı burada. Böyle atmış. E o durumda zaten senin binanın altına gelirse o zaman yani o ayrı bir şey. Ama sen sebepler aleminde bu kadar şeyin hepsi fayın hattının üstünde değildi ki canım. Hep yanlarda be, e, efendim kenar köşelerde olanlar yıkıldı. E nasıl yıkıldı bu? Demek burada yapı sorunu vardı. E bunun mesulü kimlerdiyse Allah hesabını soracak. Kullarda da burada işte kimine sorarlar, kimine sormazlar. Bir tane günah keçisi bulurlar. Yalova'da yaptıkları gibi. O adam girer içeri, öbürleri ne oldu? Sanki bütün Gölcük'te yıkılandı. Depremin, doksan depremindekini hepsini o adam yaptı sanki. Ama biz bir kişi gördük mesela. O da o ne yapmıştı, ne yapmamıştı onu da bilmiyoruz tabii. Mahkeme heyetinde değiliz. Ve lakin bizi Allah'tan, Allah'ın azabından, gazabından tek kurtaracak çare iman ve amel salih.